İşin aslında bu kez Başkanımız Şerdil Dara Odabaşı bizlerle. Yakın bir zaman içinde Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Sağlıklı Şehirler Ağı'nın 7. fazına kabul edildik. Nedir bu Avrupa Sağlıklı Şehirler Ağı?
Avrupa Sağlıklı Şehirler Ağı, Dünya Sağlık Örgütü'nün kentlerin hastalıktan bağımsız, refah içerisinde huzurlu bir kent yaratma projesidir. Türkiye'de bunun temsilcisi Sağlıklı Kentler Birliği'dir. Kadıköy Belediyesi Sağlıklı Kentler Birliği'nin kurucu üyelerinden biridir. Ben de Kadıköy Belediyesi'ni temsilen orada encümen üyesiyim.
7. faza kabul edildiğimize göre demek ki bundan öncesinde 6. fazı geçtik. Ne anlama geliyor bu fazlar?
Bu fazların her birinin ayrı bir ana başlığı var. Yaklaşık her bir fazın uygulama süresi 5 yıl. Bu 5 yıl içerisinde o ana başlıkla ilgili olarak kentte yapılacakları, yapılması gerekenleri Dünya Sağlık Örgütü'nün koymuş olduğu kriterleri Kadıköy Belediyesi olarak biz de kendi kentimizde yapmaya çalışıyoruz. 7. faza kabul edilmemiz diğer fazlara göre çok daha kolay oldu. Bunun nedeni de biz son hazırlamış olduğumuz stratejik planımızda 7. fazda uygulanması istenen kriterlerin birçoğunu zaten çalışmaya başlamıştık ve bir bölümünde bitirmiştik.
Peki 7. fazda bizden beklenen nedir?
Birkaç ana başlığı var. Ben bunu kısaca özetlemem gerekirse birincisi insana yatırım yapmamız isteniyor. İkincisi sağlık ve refahı geliştiren kentsel mekanlar yapılması, var olanları geliştirilmesi, daha kenti kucaklayıcı, kapsayıcı hale getirilmesi isteniyor. Üçüncüsü sağlık ve refahı arttırabilmek için yapacağımız olan bu tüm çalışmalar içerisinde katılımcılığı ve ortaklıkları geliştirmemiz isteniyor. Yani kapsayıcı olup bu sorunla karşılaştığımız zaman kimlerle bu işi yapacaksak onları biraz daha geliştirmemiz gerekiyor. Bir diğer başlığımızda sürdürülebilir üretim ve tüketim yoluyla yaşadığımız gezegeni ve kaynakları korumak. Burada bakın gezegenden bahsettim. Sadece Kadıköy yaşadığımız ülke değil, tüm dünyadan bahsediyorum. Kadıköy'ü geleceğe hazırlamamız noktasında 7. fazın ne kadar önemli olduğu burada da altını çiziyor.
7. fazda önceliklerimiz neler olacak? Bunları ne zamana kadar tamamlamamız bekleniyor?
Biraz önce söyledim, her fazın uygulama süresi yaklaşık 5 yıl. Biz de önümüzdeki 5 yıl içerisinde 7. fazın ana başlıklarını veya 7. fazın bizden istediği tüm kriterlere uymak için çalışmalarımızı yapacağız. Zaten bunların çoğuna stratejik planı hazırlarken başlamıştık. Ama öncelikli olarak başlayacağımız işler iklim değişikliği ile ilgili azaltım ve adaptasyon, iyileştirilmiş ve geliştirilmiş sosyal hizmetler, çocuklara yönelik hizmetlerin iyileştirilmesi ve geliştirilmesi.
Bizim dışımızda Türkiye'den bu ağa katılan başka belediye var mı? Tek miyiz yoksa?
Yok, 7. faza Türkiye'den 4 belediye katıldı. Bursa Büyükşehir Belediyesi, Burdur Belediyesi, Çankaya Belediyesi ve Kadıköy Belediyesi. Bu sorularınızın hepsine kısa sürede cevap vermem biraz zor çünkü çok ayrıntılı konular. Fakat aşağıdaki linke tıklayarak bunların hepsinin ayrıntılı bilgilerine sahip olabilirsiniz.